Bugün burada hepimizin geleceği için önemli bir konuyu ele almak üzere toplandık. Birlikte çalışarak daha aydınlık bir yarın inşa edebiliriz.
Doğum hikayesi değil sanırım, değil mi? Yani Karadeniz'de fındığın nasıl bir tarım ürününden çıkıp bütün bir bölgenin adeta sosyal ve ekonomik işletim sistemine dönüştüğünü anlamak için bir anahtar gibi.
Kesinlikle öyle. Hikaye adını Karadeniz'den alan Deniz'in ailesi üzerinden ilerliyor ve onun doğumu fındık hasadının ritmiyle tamamen iç içe geçmiş. Bu romanın en güçlü yanı bence bir ailenin geçim mücadelesi üzerinden fındığın yarattığı kültürü, endişeyi ve umudu çok sıcak ve insani bir yerden anlatması.
Beni ilk vuran şeylerden biri romanda fındığın ekmeğimiz, aşımız, nefesimiz olarak tanımlanması oldu. Hatta babaanne Deniz'in doğduğu yılı hatırlarken o yıl mı bol fındık olan bereketli yıldı diyor. Yani zamanı bile takvimle değil, hasadın bereketiyle ölçen bir zihniyet var. Bu inanılmaz bir bağlılık.
Evet, bu çok doğru bir tespit. Ve bu bağlılık gündelik hayatın her anına sızmış durumda. Mesela kaynaklarda altını çizdiğin o fındık veresiye sistemi.
Evet, o çok ilginçti.
Bu sadece bir borçlanma yöntemi değil, fındığa dayalı bir güven toplumu yaratıyor aslında. Düğünler hasattan sonraya erteleniyor. Bütün hayaller bir sonraki fındık sezonuna endeksleniyor. Romanda küçücük ama çok dokunaklı bir sahne var. Okulda bir çocuğa öğretmeni neden önlüğünün yırtık olduğunu soruyor. Cevap şu: fındığı satınca alacağız öğretmenim. Bu cümle aslında bütün bir mikroekonominin özeti gibi.
Bu ekonomik bağımlılık bir yana beni en çok şaşırtan hasat zamanının kendisinin bir işten çok bir şenliğe dönüşmesi oldu. Bütün yılın stresi, omuzlardaki o borç yükü var ama hasat başlayınca sanki her şey unutuluyor. Gurbetçiler dönüyor, aileler birleşiyor, türküler söyleniyor. Bu nasıl bir tezat?
İşte fındık kültürünün sihri de tam olarak burada yatıyor. O zorlu süreç, imece ruhuyla, yani kolektif bir dayanışmayla aşılıyor. Sadece bir iş değil, bir topluluk ritüeli bu.
Hı hı.
Hasat öncesi enerji vermesi için yapılan o mısır unu ve peynirin muhteşem birleşimi, kuymak gibi yöresel yemekler hazırlanıyor. Bu yemekler bile o ortak çabanın bir parçası. Ve tabii işin içine aşk da karışıyor.
Evet.
Romandaki o mani çok hoş değil mi? Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun, alacaksan al beni, sonra pişman olursun. Birkaç kelimeyle bütün o flörtleşme anını, o sosyal dokuyu yakalıyor.
Ve tüm bu temalar yani aile, doğa, umut ve hatta kayıp sanki hikayenin en dokunaklı anında Deniz'in isminin konulmasında birleşiyor. Hasat bitiyor, aile yorgun ama mutlu bir şekilde denize gidiyor ve babaanne Ayşe kadın o an bir istekte bulunuyor.
Bu gerçekten çok çok anlamlı bir an. Çünkü babaanne için Deniz, bir yandan fırtınada kaybettiği eşinin acı bir hatırası, Diğer yandan ise uçsuz bucaksız bir özgürlük demek.
Özgürlük, evet.
Doğacak torununun kız ya da erkek fark etmeksizin bu özgürlük ve umut mirasını taşımasını istiyor. Ailenin de bunu sorgusuz sualsiz kabul etmesi, ismin sadece bir kelime değil, gelecek nesle aktarılan bir dilek, bir umut olduğunu gösteriyor. Ve kaderin bir cilvesi gibi Deniz tam da o günün gecesine dünyaya geliyor. Adı, kaderi, fındık ve denizle o anda mühürleniyor resmen.
Özetle, Deniz ve Fındık romanından bize gönderdiğin bu kesitler gösteriyor ki fındık sadece topraktan çıkan bir ürün değil, bir bölgenin takvimi, kredi kartı, festivali ve hatta gelecek hayallerinin ta kendisi.
Kesinlikle. Bu kaynakları okuduktan sonra akılda kalan o sarsıcı düşünce şu, hasadın ne kadar bereketli olacağı ve fındığın fiyatının ne olacağı gibi belirsizlikler bir ailenin bir yıllık emeğini, umudunu ve korkularının tamamını belirliyor. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Bizler fındıklı bir çikolatayı yerken aslında sadece bir yemişi değil, içine bir yıl boyunca sığdırılmış o devasa umudu, riski ve emeği de tükettiğimizin ne kadar farkındayız.